Panik hastalık çok yaygın. Özellikle bizim yaptığımız çalışmada da toplumda yüzde on ya da on bir kadar sıklıkta gözüken, insan hayatını, kalitesini çok düşüren, yaşamı bir odaya hapseden, kişinin işe gitmesini de önleyen, kişinin çalışma kabiliyetini e, çok azaltan bir rahatsızlıktır. Öncelikle bir anda bir çarpıntı hissi, bir baş dönmesi hissiyle birlikte ne oluyor bana diye korkuya kapılan kişinin acile götürüldüğü, arkasından acilde sizde hiçbir şey yok, evinize gidin denildiği, daha arkasından aynı krizin bir kez daha tekrarlandığı, tekrar acile götürüldüğü, oradaki doktorların verdiği güvenceyle geçici olarak rahatlayıp evine döndüğü hallerde bir süre sonra bu krizler arka arkaya gelmeye başlar ve kişi kendisinde bir bedensel hastalık olmadığı halde bir bedensel hastalık varmışçasına bir endişeye kapılarak ve bir güvensizlik içerisinde yanlış teşhis konulabildiği gibi önlenemez bir düşünce ile kişinin açık alana, evinden dışarı çıkmadığı, işine gidemediği, tek başına yanına bir kimse almadan otobüse binemediği, sokağa çıkamadığı ve genellikle çoğu zaman açık alanda olmasa normal güvenilecek yerlerde bile kendiliğinden ortaya çıkan bir korku, telaş ve endişe, kaygı fırtınasıdır diye ben tanımlamak istiyorum. Stres kavramı bizim ülkemizde e, üzülerek söyleyeyim ki biraz yanlış anlaşılmaktadır. İnsanların istemediği bir durum ortaya çıkarken yaşadığı olumsuz duyguya stres diye isimlendirmeler yapılır. Oysa stres bütün dünyada, bütün ülkelerde ve bütün toplumlarda herkeste bilinen etkiyi yaratan olaylardır. Örnek olarak söyleyeyim, anne ölümü, baba ölümü gibi bir hadise bütün toplumlarda aynı etkiyi yaratır. Buna benzer pek çok yaşam olayı da vardır. Biz asıl gerçek stres, insanın omuzlarına normalden daha fazla yük bindiren yaşam olaylarının sırasında yaşanan bir tepki durumudur. Bütün beden topluca hareket eder. Bunu Türkiye bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde yaşadı. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden iki gün sonra ne hissediyorsak o stresin ta kendisidir.